Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar ya baba geliyor geliyor gorgo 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 olan gorgo. Ne var lan bu gorgodan, ne var bu Liu Che'den, ne var abi ya? Gözünü seveyim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar, Gorgo açık alanda çalışır mı çalışmaz mı? Liu Che ile beraber uyumlu mu uyumlu değil mi? Soruları geliyor sürekli. Haydi bir Gorgo'yu bir bakalım. Arkadaşlar, Gorgo'nun birinci skill'i aslında bu, öyle bakalım. Bak, piyade garnizon savunma çok güzel. Çok güzel. Bundan bilafisi yok. Haydi bakalım Gorgo hanımefendi neleri var. Birinci skill'i. Sparta kraliçesi. Bak, öfke gerekmesini 900. Genel komutanlar 1000 öfkeyi gerekiyor. Bu hanımefendi 900 öfkeyle diyor ki yavaş yavaş can yakarım. Haydi bakalım ne var. Bu komutan kıtasını başlattığı bir sonraki normal saldırıyla darbe hasarı verir. Darbe hasarı kaç? 2300 çat diye vuruyor. Sonraki 3 saniye boyunca komutanın kıtasının normal saldırı hasarını %10 ve karşı saldırı hasarı da %10 ve aldığı beceri hasarı da %20 ve verdiği beceri hasarı da pardon, alınan beceri hasar düşüşü de %20. Abi bu ne ya? 1, 2, 3, 4, 4 stat. Abi 5 yap git açık alanda kullan. <laughs> 2300 darbe hasar faktörü gerçekten çok fazla. %10 normal saldırı hasar düşüşü. %10 karşı saldırı hasar düşüşü bonusu. %20 Alman beceri hasar düşüşü. Birinci skill mükemmel. Bak, mükemmelin ötesi. Abi 4 tane stat, %20 Alman beceri hasar düşüşü, %10 saldırı hasar bonusu, %10 normal saldırı hasar bonusu, karşı saldırı hasar bonusu, 2300'de darbe hasar faktörü vuruyor. Baba bu bir. Bir. Açık alanda bu güzel. Mükemmel. Peki Liu Che kaç vuruyordu? Liu Che 2250 vuruyordu. Yani Gorgo şu an Liu Che'den fazla vuruyor, 2300. Ama hadi gidelim ikinci skill'e. Agogo, Agoge, Agoge, Agoge pasif beceri. Bu komutan önderlik ettiği piyade birimlerinin saldırısını %40 artar. Gelen karşı saldırı hasarı, karşı saldırı hasarı, düşüş beceri hasarı, cart, curt, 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 burt. Piyade saldırı bonusu %40 veriyor. Kıtası bir normal saldırıyı başlattığında %10 ihtimale bak. %10 ihtimale hedefin aldığı normal saldırı hasarı 3 saniyeliğine %30 artar. %30 arttırması çok güzel ama bekleme süresi var. Her 8 saniyede bir. Peki bu çok büyük mü? %40 piyade saldırı bonusu gerçekten büyük bir stat.
Ama %10 ihtimalle normal saldırı hasarı aldığı normal saldırı hasarını 3 saniyede %30, 3 saniyede güzel. 3 saniye zaten %30 normal saldırı hasarı, bak bu gerçekten güzel. Ama bu bekleme süresi bir 8 saniyelik, yani bir tık şey yaptı ama yine de çok güzel. 5-5 açık alanda kullanılır arkadaşım. Üçüncü skill'e gideriz. Ya kazan ya da öl. Pasif beceri. Bu komutan önderlik ettiği piyade birimlerin, bakın bu önemli. 5-5 şu an açık alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir komutan. Gerçekten 5-5'ten güzel. 5-5-1-1 şu an ideal. Yani 5-5-1. Niye bu garnizonu? Komutan garnizon komutanı yaparken %30 sağlık artışı kazanır. Abi %40 saldırı var. Gelen karşı saldırı hasar düşüşü var. Karşı saldırı hasar bonusu var. Alınan beceri hasar düşüşü var. Hasar bonusu var. Normal piyade saldırı bonusu var. Burada da %30 garnizonken %30 piyade sağlık bonusu kazanıyor. Tamam mı? Kıtası bir normal saldırı başlattığında %25 ihtimalle hedefin ekstradan darbe hasarı verir. Darbe hasar faktörü kaç? 300. Bekleme süresi 4 saniyede. 4 saniyede bekleme süresi güzel. Yani fena değil. Garnizonda da gayet güzel bir şekilde iş yapar. Üçüncü skill'i garnizonda. Yani şu an 5-5-1. Hadi dördüncü skill'e geçelim. Bakalım ne diyecek. Aydınlatçı. Pasif beceri. Bu komutan kıtası her darbe hasarı verişinde 3 saniye boyunca normal saldırı hasarına %30 bonus alır. Bekleme süresi 5 saniye. Bu bekleme süresileri artık şey oldu. Sanki bir moda olmuş. Herkes bir bekleme süresini koymuş her skillinde ama yine de normal saldırı hasar bonusu %30 güzel. Gerçekten güzel. Ama peki bu komutanı nasıl kullanabiliriz abi? Açık alanda kullanılır mı? Bakalım. Yine de bakalım. 5-5-1-5 de olabilir ama 5-5-1-1 şu an ideal. Yani 5-5-1-1 açık alan içinde idealdir arkadaşlar. 5-5-1-5 de güzeldir. Peki bakalım pasif becerine. Yani uzmanlık becerisi. Işık saçan aslan yeni beceri, pasif beceri. Bu komutan kıtası kalan birim miktarı %50 altına düşerken sonraki her normal saldırıya da karşı saldırı hasarı alışında %10 ihtimalle 3 saniyeyle bir güçlü kalkan ya hasar faktörü 500 açar. Bir kalkan açar 500. Güzel, tamam. Ayrıca bu beceri tetiklediğinde yakındaki 5 tane 5 taneye kadar düşman kıtasının saldırısına 3 saniyene yüzde 3 saniyene, he, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bak bu güzel oldu. Şimdi yani bu alan hasarı da vuruyor. Yok bir dakika. Yakındaki 5 tane katı düşman kıtasının saldırısı 3 saniyene. Aa. Abi bu açık alanda da iş yapar. Harbiden iş yapar yani. Tamam ben gördüm raporları falan gördüm ama bak bu komutan kıtasının kalan birimin miktarı %50 altına düşerken sonraki her normal saldırıya her normal saldırı ya da karşı bak saldırı ya da karşı saldırı hasarı aldığında %10 ihtimalle 3 saniyeliğine bir güçlü kalkan ya hasar bak 500'e kalkan kazanır. Açar, yük ve kalkan açarım. Ayrıca bu beceri tetikliğinde yakındaki 5 taneye kadar düşman kıtasının saldırısını 3 saniyeliğine %30 azalır. Abi bu çok güzel ya. Vallahi güzel. Abi bu komutan ben böyle bir şey bekleme süresi 5 saniye. Ben bu 5 saniye umurumda değil ama öyle bir şey var. Yani Gorgo'yu şu an ben açık alanda kullanırım. Ciddi ciddi ben Gorgo'yu kullanırım. Gorgo'yu kiminle kullanırım? Darbe hasar faktörü var. Gorgo'yu ben Liu Che ile kullanırım. Gayet güzel bir iş yapar. Ben bunu düşünüyorum yani. Ben bilmiyorum, raporları falan görmedim. Ben kendi düşüncemi söylüyorum arkadaşlar. Sakın denemeyin. <laughs> Ben sadece kendi düşüncemi söylüyorum. Bir piyadeyim, ben bunu söylüyorum yani. Bu komutanı ben kafam yok. Altın kafalarım yok. Ben tabii ki bir piyade eğer ki garnizon falan yapmak istiyorsa tabii ki bu komutan gerçekten inanılmaz. Ben bu komutanı kendi hesabım için kasıyorum. Liu Che'yi de ben dedim ki ilk günde gelse açarım. Eşimin hesabında fullledik Liu Che'yi. Burada da bu Gorgo'yu ben fulllerim. Yani fulllerim ama diyelim ki benim kafam yok. Açık alanda çalışır mı? Abi güzel. Liu Chen fullken ben bu Gorgo'yu fullerim. 5-5-1-1 yaparım. Açık alanda kullanırım. Niye? Sonuç olarak bu son 1 2 skill'i 1 2 3 4 5 6 6 stadı var. Yani bir komutana kadar değmez mi? 180 kafayı değer bence. 5-5-1-1 kullanılır. Gayet güzel bir şekilde kullanılır. Fullenirken tabii ki bu artık neler olacak? Yani bir şey ben böyle düşünüyorum. Bunu da bir ikinci Trajan gibi <laughs> düşünüyorum yani. Ya bir buffer yani bir piyadeler için buffer. Ya sen bana vuruyorsunuz zaten. Beni dövemezsin. Ben bana dövene ya beni bir şeylere yapana saldırınızda kısaltırım yani. Sonuç olarak kimse bunu vurmaz. 3 saniyede %30 saldırın yani. 3 saniyede %30 saldırıyı abi kaybettirmek gerçekten çok fazla bir stat.
O yüzden ben bu komutanı sevdim. Ben bu komutanı fulllerim. Uyumlu olduğunu garnizonda zaten artık arkadaşlar bugün de söylediler. Martel ile beraber kullanıyorlar. Konstantin ile beraber kullanıyorlar. Zenobia ile beraber nasıl bir rapor alacağını gerçekten çok merak ediyorum. Görmedim, izlemedim hiçbir şekilde zamanım olmadığı için. Ama bu komutan inanılmaz. Bu komutanı ben kesinlikle fullerim. Ama açık alanda 5-5-1-1 kullanırım arkadaşlar. Bak kırmızı çizgi altından çiziyorum. Komutanı açık alanda Gorgo'yu kullanmak istiyorsunuz 5-5-1-1 ya 5-5-1-5 ya full. Full garnizonda da tutarsınız. Güzel bir şekilde iş yapar ama 5-5-1-1 gayet ideal. Bunu Liu Che'yi de söylerim ben size. Arkadaşlar Liu Che gerçekten ben bir piyadeci olursam da bunu fullemesem demek ki benim bir sıkıntım var. Bir psikopat bunu fuller her zaman. Ben söylüyorum. Bunun Liu Che'nin full olduğunu darbe hasar faktörü 2250 ve %40 da intikal hızını azaltıyor tabii ki. Bu kendisi bir ton stat yani. Piyade savunma bonusu %20, intikal hız bonusu %20, alınan beceri hasar düşüşü %20. Abi daha ne olsun, piyade saldırı bonusu %20, darbe hasar faktörü 300 abi. Bilmiyorum, normal saldırı hasar bonusu %10, hasar azaltması %10. Abi burada da bir diyor ki ekstradan ben darbe hasar faktörü vururum birinci skill'e daha dahil. Abi bu komutanlar gerçekten güzel. Abi bir piyadecisin, Liu Che'yi kesinlikle fullersin. Liu Che alan hasarı var ve bu gerçekten inanılmaz. Her yerden bulamazsın. Nadirdir. O yüzden ben bu komutanı kesinlikle bir piyadeci olarak fullemenizi öneririm. Bu komutan Sargon ile beraber çalışıyor, Scipio ile beraber çalışıyor, Alex ile beraber gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Alex'in varken bu komutanı da fullleyebilirsin. Scipio gibi yani. Vazgeçilmez bir komutan piyadeler için. Gerçekten benim için vazgeçilmez. Yani bu en güzel kıtalarımı, en güzel ekipmanlarımı ben birisi bununla takarım. Tabii ki benimki hepsini yani. Ama güzel komutan. Gorgo da size söylüyorum. Açık alanda 5-5-1-1 arkadaşlar. 5-5-1-1 kullanılır. 5-5-1-5 kullanılır. Full halinde de kullanılır. Çünkü çok güzel bir komutandır arkadaşlar. Bu videoyu uzun bir süredir bekliyorsunuz. Kaç gündür herkes diyor ki ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Yapın arkadaşlar. Böyle. 5-5-1-1 Gorgo'ya açık alanda kullanırsınız. Alex'le uyumlu olur mu? Scipio ile uyumlu olur mu? Tarık'la uyumlu olur mu? Pakal'la uyumlu olur mu? Martel'le uyumlu olur mu? Olabilir. Sonuç olarak piyade piyade. Ama ne kadar uyumlu olduğunu çok önemli. Ben bunu çünkü darbe hasar faktörü. Burada darbe hasar faktörü yeni bir sistem oyuna dahil oldu. Bu yeni sistemde en yakın yeni komutanı kim? Ben Liu Che'yi söylüyorum. Darbe hasar faktörleri ikisi de beraber uyumlu olacağını ve ne kadar can yakacağını gerçekten tahmin edemiyorum. Ama ne kadar güzel olacağını onu da Tabii ki söyleyebilirim yani. Dört gözle bekliyorum. Gelsin, ben direkt ikisini fullerim. Bütün denemeleri de sizin için yaparım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz ya hoşunuza gittiyse bir beğeni atın. Yorumlarda da yazın. Bakalım siz denediyseniz yorumlarda yazın. Bu komutan açık alanda 5515 5511 nasıl kullanılmış? Ya raporları nasıl? Ben çok fena bir şey zannediyorum. Çünkü burada öfke gerekmesinde 900, o da kendisi bir puan. Ekstra bir puan tabii ki. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yayınlarımızı kaçırmayın. Güzel bir yayınlarımız başlıyor tekrardan. Hepinizi çok çok seviyorum. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.